Merhaba. Arzum on altmış sekiz mutfak şefi ile bugün e, hamur yoğuracağız. Yoğun istek oldu. İlk videomuz bayağı rağbet gördü. Yaptığın işlemi anlatır mısın? Ne yapıyorsun şu an? Ne yaptın şu an?
Şimdi mayayı koydum. beş dakika beklettim. Kabarmasını bekledim. Şimdi üzerine sekiz su bardağı un ekleyeceğim.
Yani bir buçuk kilo civarı. Üç aşağı beş yukarı. Nasıl bir hamur yoğuracaksın şu an?
Yumuşak.
Yumuşak. Ne yapacaksın?
Ele yapışan yumuşak bir hamur. Bazlama yapacağım.
Bazlama nerede pişiyor? Biraz açıklama yap.
Aygazda yap pişireceğim.
Ocakta.
Evet.
Biraz anlatır mısın hamuru e, yoğurma şeklini, kaç dakika yoğrulacak?
Ya hamur yoğurma başlayınca toparladığı zaman bir üç dört dakika hızlı bir şekilde yoğuracağım. Zaten o kendini gösteriyor.
bir, iki, üç.
Şimdi sekiz bardak unumu attım içine. Makinamın şeyinde takıyorum çeviricisini. Üzerine göz kararı su ekleyeceğim. Kaç bardak olduğunu da sonra söylerim. Şimdilik üç bardak ekliyorum.
Su nasıl? Soğuk, sıcak.
Ilık olacak. Çok soğuk olmayacak, çok sıcak olmayacak. Ilık.
Tuzunu attın, maya attın.
Tuzunu attım. Mayasını attım. Şimdi suyu.
Tuz, maya, su, un. Başka bir şey yok.
Evet, şu, şimdi karıştırıyorum. Önce yavaş yavaş karıştırıyorum. Sonra biraz çevirdikten sonra hızlandıracağım.
Şu an bir, birinci kademede.
Evet, şu anda bir iki bardak daha un atmak, su atmak istiyorum.
Kaç?
iki.
Yoğun. O zaman sen ezbere yapıyorsun. Bir tarif yok kafanda.
Yok. Bir tane atayım.
Kademe iki oldu şu an.
Tam bir bardak su da fazla geldi sanki.
Eğer bir bardak fazla geldi diyorsan azıcık un ekle. Çözümü var.
Biraz yoğursun da. Bu arada hamur akış yapıyor.
Biraz hafif cıvık oldu üçüncü bardaktan, dördüncü bardaktan sonra biraz un ekleyeceğiz. Bence yeter.
Siz suyu dengeli ekleyin. Yavaş yavaş.
Yoksa hamurunuz çok olur diyorsun.
Evet. Çok olduğun olmasından değil. Biz zaten çok kalabalık olduğumuz için çok olsun. Sıkıntı değil.
Evet, şu an hızını arttırdık. Yani yaklaşık e, attığım bir bardak undu galiba. Yaklaşık dokuz bardak un attık. Neredeyse hani iki kiloya yakın. Görüyorsun makine hiç yerinden oynamıyor. Şu an üç, üçüncü hızda ve e, hız arttırıldı. dört oldu. Ses seviyesi hani ölçelim isterseniz. Tekrardan videoyu durdurmuştum. Tekrardan bir iki kaşık daha ekledik. Ee, şu an ses seviyesini ölçeceğiz. Telefon J yedi, çok eski. Ne kadar doğru ölçer bilmiyorum. seksen desibel. Arttırır mısınız? Arttır.
Ses seviyesi de yetmiş sekiz desibel arkadaşlar. Yani çok aman aman da bir sessiz değil. Bizi şu an rahatsız etmiyor. Videodan dolayı belki çok gelebilir sesi. Bu arada bir bilgi verelim. Ee, on dakika hiç ellemezseniz kendi otomatik kapanıyor zaten. Hani on dakikalık bir yoğurma yapacaksınız. Başında beklemenize de gerek yok. Şu anda hamuru böyle yoğuruyor. Gayet başarılı. Ne kadar daha yoğuracak bu?
Kapatacağım şimdi. Yeterli bu kadar.
O zaman bir denemelik şöyle dört yapalım. Görünsün videoda. Evet, hamurumuz oldu. Şöyle ağırlaştırılmış çekim son kez göstereyim.
Tamam.
Evet, kapattık. Kaldır bakalım hamurumuz nasıl oldu. Kilitledik.
Gayet güzel yoğurmuş.
Evet arkadaşlar. Bir önceki videoda çiğ köfte yapmıştık. Bu defa hamur yoğurduk. Yoğun istek geldi. Gerçekten de e, hani diğer markaların çok videosu var ama Arzum, e, Arzum'un reklamını yapmak da bize düştü herhalde. Ben reklam amaçlı değil tabii ki de almak isteyenler bu sıralarda hamur yoğurma makinesi çok revaçtı çünkü. Herkes soruyor. İş yerinde de herkes soruyor ne alalım falan diye. Ee, ilk videoda da bahsetmiştim. Kısaca bahsedeyim. Hani ses seviyesi, döküm olması, en azından bildik bir marka olmasından dolayı ta, karar verdik. Çünkü ilk Karaca alacaktık. Çok ucuz fiyatlarda vardı. yedi yüzler, sekiz yüzler. Cook Plus diye bir marka vardı. Karaca'nın alt markası. Sonra Kenwood'ları gördük. Bütün A V M'lerde Kenwood var. Ama inanılmaz seslilerdi. Yani üç yüz dört yüz metrekarelik mağazada bile rahatsız ediyordu. Şu anda bulunduğumuz ortam sekiz metrekare. sekiz metrekarelik bir ortamda yetmiş yetmiş sekiz desibel çıktı galiba. Bizi hiç rahatsız etmedi. Dolayısıyla ondan bunu tercih ettik. Gayet de memnunuz. Çiğ köfteyi de mükemmel yapıyor bu arada.
Ne kadar duracak bu dinlenecek?
Bir saat.
Bir saat. Arkadaşlar amaç zaten e, hamuru nasıl yoğurduğunu anlatmak ve göstermekti. E, nasıl pişirileceğini hem herkes biliyordur ama bir tane de pişirme videosu eklerim. Şimdilik bu kadar. Evet, bir saat dedik ama e, yarım saat falan sonra bu şekli aldı. Nasıl bir hamur olduğunu göstermek için en sonunda <clears throat> bunu da eklemek istedik. Bu şekilde yumuşak bir hamur dediğimiz gibi bu. Düşünmek isteyeni tavsiye ediyor musun bu hamur yoğurma makinelerini?
Ediyorum, çok pratik, çok güzel. Sürekli insanın bir şey yapası geliyor.
<laughs> Sürekli bir şey basımı geliyor.
Hazır hazır yoğur, yoğuruyor. Hadi bugün de bir şey yapayım diyorsun.
Tamam, tavsiye ediyorsun yani.
Evet, çok çok memnunum.
Arkadaşlar ne, ne marka alır ne marka alırsanız alın.
Tavsiye ederim.
Ama alabilirsiniz yani. Kadınlar başımızın tacı. Zaten çalışıyorlar. Devirde eskisi gibi değil. Eskiden kadınlar genelde evde dururlardı. Şimdi maalesef kadınların büyük bir kısmı çalıştığı için onlara evde yardımcı olan bu tarz küçük ev aletlerini almaları, almanızı, izleyen bir kadınsa almanızı tavsiye ediyorum. Sağlıcakla kalın.